Günaydın. Oh.
Oktay'cım, sığ sularda yüzüyorsun.
Öyle. Buralarda da besin var. Buralarda da maddeler var. Ah!
Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Bugün yirmi beş Haziran iki bin on yedi. Şu anda eee Şahinburgaz köyünün hemen çıkışındaki bir koydayız. E, Kapıdağ Yarımadası'nda. Şu an nasıl göründüğüm hakkında hiçbir fikrim yok. Deniz biraz serin, sabahın körü tabii. Evet, kahvemiz de hazır olmuş. Demlenmiş. Oktay yarısını almış hatta. Orada içiyor. Şimdi de ben içeceğim. Evet, kamp yaptığımız yer güzel bir koy. Herhalde beğenmişsinizdir ama hayatın maalesef bazı gerçekleri de var. İşte bu da bizim insanımızın pisliği. Şöyle çok da çer çöpe basmadan devam edelim. Gördüğünüz üzere adam buraya bir şey zeytin bırakmış. Evet, şimdi çeşmeye doğru gidiyoruz. Tuzumuzu atacağız. Biraz başımızı falan yıkayacağız. Sabunumuz, tencerelerimizi yıkayacağız. Ve yola devam edeceğiz.
Fazla <clears throat> mayoya falan şey yapmayalım ki. Gel sana şöyle bir su dökeyim gel. Oh. Oh.
Ulan çok güzel geldi.
Oh. Maşallah sana maşallah.
Arkadaşlar asla plaja, kumsala, e, bisikletinizle girmeyin. Bu zincirin halini görüyorsunuz. Şöyle biraz daha yakından daha iyi göstereyim. Şimdi bir de bunu temizlemekle uğraşacağız.
Evet, sabahleyin denizde biraz e, serinledikten sonra tekrar yola çıktık. Surat ifademizden de anlaşılacağı gibi Oktay da şurada. Bitkin haldeyiz çünkü çok fazla rampa var. Kapıdağ Yarımadası özellikle kuzey doğu ucu, e, yani şu Kestanelik, Karşıyaka vesaire köylerin olduğu uç full rampa, gerçekten çok yorucu bir parkur. Fakat oradaki rampaları bir şekilde aşarsanız Ballıpınar yönüne doğru gittikçe, hele bir tanesi var çok dik. Onu da aştıktan sonra arkadaşlar şöyle güzel manzaralar eşliğinde iniş başlıyor. Yolumuz güzelleşti. Rüzgar esmeye başladı en azından. Bisikletleri çünkü elde çıkartıyorduk. Çok zor oluyordu. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Dostlar yine sıfır noktasına iniyoruz. Herhalde az önce iki yüz metreye çıkmışızdır tahminen. Çünkü adadaki en yüksek e, rakım iki yüz iki yüz yirmi metre civarı gözüküyordu yanlış hatırlamıyorsam. Tabii ben bu yol için söylüyorum. Yoksa adanın yükseltisi sekiz yüz metre. Yani manastırın yapıldığı yer falan oralar yüksek ama bu çevreyi dolaşan yol için söylüyorum. iki yüz metreydi. Biz herhalde oraya çıktık ve şimdi sıfıra iniyoruz. Sorarsanız inmesi keyifli. Ama bir yandan tehlikeli çünkü mıcırlı yol, tekerler kayıyor. Zor zapt ediyorum bazen. Artı her inişin bir çıkışı var. Nihayet Ballıpınar köyüne gelebildik. Bizim için çok zor oldu. Kestanelik Ballıpınar arası gerçekten insan işi değil yani. Orayı motorla, arabayla, hatta dört çarpı dörtle falan çıkmanız lazım. Ama Ballıpınar'da bizi temiz bir yol karşıladı. Köy de temiz. Tertemiz yer ya. Dondurma mı? Acaba bakkal nerede? Burası mı lan?
Dondurma nasıl geldi Oktay'cım?
Magnum reklamı çekebilirim şu an o kadar.
<laughs>
<laughs> İki, iki buçuk saat tırmandık.
O kadar güzel diyorsun. Serinledin mi? Kendine geldin mi?
Bir soda içtik, bir dondurma yedik. Güm güm bam bam bam.
Mutlusun yani. Ve Ballıpınar'a veda ediyoruz. Güzel bir motor var burada. Efsane. Canavar. Ve o lanet rampa başladı. Oktay pes mi ettin ya? Çaktırmayın, ben de birazdan pes edeceğim. Sadece şu dönemeçe kadar gideyim diyorum. Rampa ayrı berbat. Yolun ziftli olması apayrı berbat. Geri kalanını yürüyeceğiz. Şu tepeye çıkacağız. Burası Ballıpınar Köyü'nün plajı. Bir koy şeklinde. Çok güzel masmavi bir deniz var. Su çok berrak, tertemiz. Ormanlı köyüne doğru devam ediyoruz. Şimdi güzel bir plaja yaklaşıyoruz. Demin tepeden gördük. Masmavi turkuaz, denizde olan, oldukça da temiz görünen bir yer. Benim denize giresim geldi Oktay.
Hava kararmadan varmamız lazım.
Oktay haklı, hava kararmadan varmamız lazım. Gideceğimiz yerde gireriz. Evet, rotamız birdenbire su yoluna paralel ilerlemeye başladı. Ne kadar göründü emin değilim. Yanımızdan bir dere akıyor. Bu eziyeti yaşamak istiyorsanız Kapıdağ Yarımadası kollarını açmış sizleri bekliyor. Yaklaşık yirmi dakikadır, ne yirmisi lan, yarım saattir yürüyoruzdur değil mi? Bayağıdır yürüyoruz. Bizde artık zaman şeyi kalmadı, mefhumu kalmadı. Durdun mu? Mola verdik.
Oğlum herhalde biz artık bayağı yaklaşmış olmalıyız. Bir bakayım Ballıpınar'dan sonra ne kadar geldik? Turan yirmi kilometre miydi? Pampa, o zaman biz şu anda Ballıpınar'la Turan'ın arasındayız. Birazdan aşağı ineceğiz. Böyle haritada beyaz görünen bir yer var. Bak Ballıpınar burası, Turan burası. Biz ortadayız neredeyse. Evet, uzun ve yorucu rampalardan ve bu ziftle kaplı yollardan sonra nihayet Ormanlı köyüne varabildik. Kampımızı plaja kuracağız. Köyde ihtiyaçlarımızı gidereceğiz. Şarj, şarj söyleyeyim dilim dönmüyor artık. Çeşme vesaire gibi şeyler. Sonrasında bir akşam denizi ve halimiz berbat ve mutlu son. Umarım öyle olacak. Bugünü de burada noktalayacağız. Kapıdağ Yarımadası'ndaki turumuzun ikinci günü burada Ormanlı köyünde bu koyda sona erecek.